Kişi başı gelir 25 bin dolar olacak. Dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına gireceğiz. Daha güvenli bir Türkiye'de yaşayacağız. Kendi uçağımızı uçuracağız. Vizesiz gidebileceğimiz ülkeler artacak. İki kat ormanımız olacak ve dahası. Bunlar T 2011 yılında açıklanan 2023 hedefleriydi. Zaman zaman liste güncellenmeye devam etti. Şimdi bir yenisi daha eklendi. Dedi ki götür beni aya, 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 aya. <laughs> Cumhuriyetin 100. yılında ülkemizden Ay'a ilk temas kurulacak. Daha evden bakkala çıkamıyoruz ama Ay'a neden gidemeyelim? Ya da gidebilir miyiz? Neden Ay'a gidiyoruz? Amaç gerçekten oradaki madenleri işlemek mi, yoksa bilim adına Rusya ya da Amerika gibi ülkelerle yarışacak konuma gelebilmek mi? İşte bu videoda geçtiğimiz günlerde açıklanan Milli Uzay Programı'nın detayları, yapılabilitesi, maliyeti ve daha önemlisi ta 60'lı yıllarda yapılan denemeler başarılı olsa da neden önünün kesilip bu hedefin bundan yıllar sonra uygulamaya konulduğu sorunsalı yer alıyor. Açıklanan Milli Uzay Projesi, bu program gerçekçi ama bir o kadar da rekabetçi hedefleri kapsayan içeriğiyle ülkemizin uzaydaki yol haritası olacak. Küresel uzay yarışında bu yol haritası ülkemizi bir üst lige taşıyacak sözleriyle hedefler 10 maddede özetlendi. Uzun süredir planlanıp üzerinde çalışıldığı söylenen programın en çarpıcı maddesi ise Ay görevi. Buna göre 2023 yılı sonuna yakın Ay'a ilk teması kuracağız. Ancak şu an için en önemli eksikliğimizin fırlatma konusu olduğu da dile getirildi. Bu yüzden ilk temas için ilk fırlatma uluslararası işbirliğiyle gerçekleştirilecek. Program hedeflerinden biri de 2028 yılına dek Ay'da bilimsel faaliyetler yapan sayılı ülkelerden biri haline gelmek. Bu hedeflerin söylendiği kadar gerçekçi olup olmadığını konuşmadan önce gelin önce tüm hedef ve görevlere baştan bakalım. İlk hedef başta da söylediğim gibi Ay görevi. Cumhuriyet'in 100. yılında uluslararası işbirliğiyle yakın dünya yörüngesinde ateşlenebilecek milli ve özgün bir hibrit roketle sert iniş gerçekleştirmek. Uzay teknolojileri geliştirme bölgesi hedefi ise ODTÜ ile birlikte yabancı yatırımcılarla ev sahipliği yapacak bir uzay teknolojisi geliştirme bölgesi kurulması. Yerli nesil uydu geliştirme alanında dünya ile rekabet edebilecek ticari bir marka ortaya çıkarma hedefi ise yerli uydu görevi başlığı altında açıklandı. Madem gözümüzü uzaya diktik, bir uzay limanımız olmazsa da olmaz. Uzaya erişimi sağlamak amacıyla bir uzay limanı işletmesi de kurulacak hedefler arasında. Türkiye'ye ait bölgesel konumlama ve zamanlama sistemi geliştirilecek. Uzay havası veya meteorolojisi olarak da tabir edilen alana yatırım yaparak uzaydaki yetkinlik artırılacak. Uzay alanında sanayi kümelenmesi ile entegre çalışmalar yapılacak. Hedef ve görevlerden biri de farkındalık oluşturmak. Buna göre uzay alanında etkin ve yetkin insan kaynağını geliştirmek amacıyla uzay farkındalığı oluşturmak için net olarak tanımlanmış alanlarda yüksek lisans ve doktora bursları verilecek. Ulusal, uluslararası yaz okulları, kurslar ve çalışmalar organize edilecek. Türk astronot görevinde ise bir Türk vatandaşın bilim misyonu ile uzaya gönderilmesi hedeflenmiş ve son olarak da uzay nesneleri maddesinde Türkiye'nin astronomik gözlemler ve uzay nesnelerinin yerden takibi konusunda daha yetkin bir konuma getirilmesi hedeflenmiş. Peki gelelim söylendiği kadar rekabetçi olan bu maddelerin söylendiği kadar gerçekçi olup olmadığına. İlk ve en yakın hedef yabancı bir fırlatıcıyla Türkiye'nin Ay'a çarpacak olan roketini uzaya yollamak. Buna göre fırlatmanın ardından yörüngeden kendi geliştirdiğimiz bir roket motoruyla bir ateşleme yapılacak ve bu roket birkaç gün içinde Ay'a çakılacak. Ve Türkiye'de bunu yapabilecek motor teknolojisi ve mühendisliği var. Peki zaman yeterli mi? O tartışılır. Zira fırlatıcılar testi yapılmamış hiçbir şeyi kabul etmez. Ama bu testleri yapabilmemiz için aynı zamanda dışarıdan birçok ekipmanın satın alınması da gerekecektir. Daha pandemi bitmemiş, zaten pek çok tedarik unsuru buna takılmış haldeyken tedarikler, entegre etme, test etme, başarısız olursa yeniden test etme vesaire vesaire ciddi zaman alacak konular. Yani 2023'e yetişebilmesi için hemen yarın çalışmalara son sürat başlanması gerekiyor aslında. Bu arada sadece fırlatıcının maliyetinin 40 ila 60 milyon dolar arasında olduğu söyleniyor. Öte yandan roket ya da uydunun da ayrı bir maliyeti var. Bu arada açıklanan hedeflerin hiçbiri yapılamayacak şeyler değil ama bütçe ve zamanla yakından alakalı. Bazı maddelerin gerçekleşebilmesi için de coğrafi konumumuz uygun değil. Örneğin uzay limanı. Yörünge mekaniğinden dolayı ekvatora yakın bir yerden fırlatma yapılması gerekiyor. Bunun için de zaten uzay limanını Somali ya da benzeri bir ülkede kuracaklar deniyor. Peki ya bu uzaya açılmanın bizlere ne gibi yararı olacak? Gelelim oraya. Burada Ay'a iniş değil çarpmadan bahsediliyor. Ama elbette bunun da çokça getirisi var. Zira çarpma ile de veri elde edilebiliyor. Yakından görüntü alınabiliyor ve yolda radyasyon ölçülebiliyor. Öte yandan Ay'a çarpma anında yerden kalkan tozu dünyadaki teleskopla da inceleyip toprak özelliklerine dair çalışmalar da yapılabilir. Aslında Amerika ve Rusya bunu daha 60'larda denemişti. Ama şaşırabilirsiniz, Türkiye'de bunun için yıllar yıllar önce bir girişimde bulunmuş, hatta başarı elde etmiş, ancak sonradan ne olduysa bir daha da bir şey yapılamamış. Türkiye'nin ilk uzay oluşumu Bandırma Füze Kulübü'nden bahsediyorum. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde 1957 yılında bir lise kulübü olarak başladı oluşum. Ama o zamanlar havacılık koluydu. Ancak o sene Rusya Sputnik 1 füzesini uzaya gönderince çok heyecanlandılar ve bu konuda uzun süredir araştırmalar yapan öğrenciler okullarında atom enerjisi, füzeler ve uzay hakkında çeşitli konferanslar düzenleyerek bir bilinç oluşturmaya çalıştılar. Ve kulüp 59 senesinde liseden ayrıldı. Bandırma Havacılık ve Uzay Araştırma Derneği yani HUZAD olarak resmiyet kazandı. Aynı sene 10 Ekim'de ilk füze fırlatılmaya hazırdı. Her şey kuruldu, füze ateşlendi ve yalnızca 40 metre yükseğe çıktıktan sonra denize çakıldı. Zaten kendi kendilerine çalışıp çabalayıp bu konuda öncü olmak istiyordu öğrenciler. Fakat bu başarısız ilk denemenin ardından daha kötü oldu. Konuyla ilgili küçümseyici haberler yapıldı, açık açık alay edildi.
Üzerine ikinci denemede başarısız olmuştu. Neyse ki gençler çalışmaktan hiç vazgeçmemişti. Üçüncü denemede başarıya ulaştılar. Füzeleri 750 metre yüksekliğe kadar çıktı. O yıllarda bu büyük başarıydı. Böyle olunca medyada hop diye döndü. Hem uluslararası alandan hem de yurt içinden destekler artmaya başladı. Ama en büyük destek şüphesiz ki İTÜ'de makine mühendisliği akademisyeni olan Kirkor Divarcı'nın çalışmalara dahil olmasıyla gelmişti. Kirkor'un hayali Marmara 1'i yapmaktı ve 30 Ağustos 1962'de roket fırlatılmaya hazırdı. Ateşlendi ve 900 metreye kadar yükseldi. Bu Türk uzay tarihinde bir ilkti. Bundan 4 gün sonra 3 Eylül'de yeni bir deneme daha yapıldı ve bu deneme daha büyük bir başarıya imza attı. Marmara 2 yaklaşık 15 kilometre yol aldı. Başlığı Fener Adası'na paraşütle iniş yaptı. Bu öyle bir başarıydı ki yurt dışında da büyük yankı uyandırmıştı. Aynı zamanda dönemin Cumhurbaşkanı olarak görev yapan Cemal Gürsel de gençlere desteğini esirgemedi. Ard arda başarılara imza attılar. Amatör uzay çalışmalarında dünya üçüncülüğünü bile elde ettiler. Ancak ne olduysa sonradan birden destekler kesildi. Üzerine bir de Kirkor'un evi içindeki tüm belgeler, projeler, planlarla birlikte yanıp küle döndü. Kulüp hala ülkemizde tek sivil hava kuruluşu olarak görev yapsa da bir daha o zamanki gibi faal olamadı. Belki o 60'lı yılların başında ulaşılan bu başarının önü kesilmeseydi zaten Ay'a ilk ayak basan kişi de bir Türk vatandaşı olabilirdi. Çünkü güçlerini onlara ışık veren, yol gösteren bir liderden alıyorlardı. Ama ne diyelim, yine biraz geç kaldık. Ne demişti atamız ta 1936'da Eskişehir Tayyare Alayı'na yaptığı ziyarette? Kanatlı bir gençlik memleketin geleceği bakımından en büyük güvencedir. Bir gün batılı ayaklar aya ayaklarının izlerini bırakacaklarsa bunların arasında bir de Türk'ün bulunması için şimdiden çalışmalara girişmek, aşamalar kaydetmek gerekir. Bir gün insanoğlu tayyaresiz de göklerde yürüyecek, gezegenlere gidecek, belki de aydan bize haber yollayacaktır. Bu mucizenin gerçekleşmesi için 2000 yılını beklemeye gerek kalmayacaktır. Gelişen teknoloji daha şimdiden bunu müjdeliyor. Bize düşen görevse Batı'dan bu konuda fazla geri kalmamayı temindir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi 2000'li yılları beklemeye gerek kalmayabilirdi. Ama belki de bu sefer uzay hedefimiz gecikmeli de olsa başarıya ulaşır.